Dosya bulundu.
İkinci ve dördüncü devriye ayrıldı.
Lanet olsun. Bilgisayar üç hedefi tespit etmek üzere. Yapay zeka prosedürü çalıştırıldı.
Üç devriye hala etkin durumda.
Başka seçeneğim yok.
Sanırım mavi alarm durumu. Dayan dostum. Doktor!
Raptor birliği misiniz?
Evet, ondan geri kalan.
Korunaklı bir yer bulmalıyız. Mutlaka o yamaçta saklanacak bir yer bulabiliriz. Düşman diğer tarafı sarmış durumda.
Havan top!
Burası Bravo bir iki.
Hadi, hadi!
Raptor burada.
Dikkat!
Bütün Viski Tango birimleri sizlere ömür. Kontrol noktası iki sıfıra gidiyoruz. Hava desteği nerede Allah kahretsin.
O yamaçtan geçeceksiniz. Size olabildiğince vakit kazandırmaya çalışacağız. Kutlamada görüşmek üzere çavuş.
Psycho, Psycho. Ben komutan Emerson, J S A C. Duyuyor musun? Psycho, ben Emerson. Giysinden haber alamıyoruz. Durum nedir? Psycho, Emerson. Bağlantı sağlandı. E M P bombası giysini devre dışı bırakmış olabilir. Durumunuz nedir?
İyiyim, iyiyim. Görüyor musun? İndiğimiz yerde görmüştüm. Sonucu biliyor musun?
Tekneye ne olduğunu gördüm ama sadece bir anormallik olduğunu sandım. Bu bilgiyi savunma birimine aktaracağım. Ancak şimdilik hedefe kilitlenmeye devam. Sierra ekibine bağlan ve hava saldırısında destek ol.
Merkez, Sierra Lider, Bearing iki yüz yetmiş, Angels yedi, hedef on altı ve yaklaşıyor.
Anlaşıldı Sierra Lider. Telsiz bağlantısında çok fazla parazit var. Nedeni Koreliler olabilir.
Anlaşıldı.
İşte bu. Sonunda biraz hareket göreceğiz.
Hazır ol Sierra iki. Bu bir vurkaç operasyonu. Anlaşıldı mı?
Evet, anlaşıldı.
Sierra ekibi, merkez. Bu görevde kılavuzunuz Raptor olacak.
Raptor mı? Sanırım başka seçenek yok, değil mi?
Lanet olsun. Biliyordum. Sean O'Neill.
Sierra ekibi, yediye geç. Tamam.
Anlaşıldı.
Emri bekle. Tamam.
Anlaşıldı merkez.
Koreliler birazdan izole edilecek. Kumsaldaki operasyon üssünü devre dışı bırakmalıyız. Oraya git ve bekle.
Bombaları bırakın.
Anlaşıldı.
Vay canına.
Sierra Lider, Genelkurmay'ın yeni emirleri. Sierra iki yerden destek verecek.
Anlaşıldı merkez.
Olumsuz merkez. Sierra ikiyi gönderin.
Sierra üç yeni konumunu aldı bile.
Aslına bakarsan söylemek istediği senin hiçbir boka yaramayacağın.
Ama...
Hareket istiyordun Sierra iki. İşte sana hareket.
Tabii oldu. Yer destek. Anlaşıldı.
Sierra iki, merkez. Öncelik hedefin ortadan kaldırılması. Keşif ikinci sırada. Kamera çalışır durumda olsun.
Kore haberleşme ağını tespit ettim. Taktik ağlarına gir ve araştır. Bakalım neyin peşindeler. Şansımız varsa daha fazla şey öğrenebiliriz.
Orada olduğunu biliyoruz. Gebertin şunu. İndirin şu adamı. Gebertin onu. Ateşleyin. Gidelim.
Doldur. Yardım edin. Orada. Aa! Ya, oldu.
Tamam. Raporlarda yoğun trafik var ama önemli noktalar şunlar. bir. Bu operasyonu Albay Lee adında Pyongyang yönetimine bağlı bir albay yürütüyor. iki. Kısa süre önce Yongbyon-kun'dan özel bir talepte bulundu.
Ha siktir. Bu ana nükleer araştırma merkezleri.
Kesinlikle. Üst kademeye bildirmeliyim. Ne yapılacağına karar verilene kadar bir numaralı hedefin bu olacak. İşte bu ilginç. Idaho ekibi sinyalleri bozan bir Kore propaganda istasyonu olduğunu bildirdi. Kore iletişim ağına göre istasyon yakınınızda. Bunu da ikinci derecede önemli hedeflere ilave edin.
Anlaşıldı merkez.
Bu doğru. Hükümetiniz sizi suçlu yaparak hayatlarınızı tehlikeye atıyor. Endişelenmeyin. Liderimiz General Kyong merhametlidir. Günahlarınızı bağışlayacaktır. Teslim olun ve size adaletli davranalım. Uluslararası hukuka saygımız var. A B D Özel Kuvvetler Askerleri, burada bulunmanız hoş karşılanmıyor. New York'ta binlerce kişi adalardaki agresif davranışlarınızı protesto ediyor. Birleşmiş Milletler'de ise tüm ulusların elçileri yasa dışı hareketlerinizi kınıyorlar. Kore Halk Ordusu güçlü ve kararlıdır. Eğer kalırsanız Vietnam ve Irak'taki gibi utanacaksınız. İyi günler A B D Özel Kuvvetler Askerleri. Hareketleriniz insani çabayı tehlikeye atıyor. Buradaki varlığınız binlerce sivilin hayatını tehlikeye atıyor. Lingshan Adaları sakinlerinin iyiliği için evinize dönün Amerikan askerleri. Bu doğru. Hükümetiniz sizi suçlu yaparak hayatlarınızı tehlikeye atıyor. Endişelenmeyin. Liderimiz General Kyong merhametlidir. Günahlarınızı bağışlayacaktır. Teslim olun ve size adaletli davranalım. Uluslararası hukuka saygımız var. A B D Özel Kuvvetler Askerleri, burada bulunmanız hoş karşılanmıyor. New York'ta binlerce kişi adalardaki agresif davranışlarınızı protesto ediyor. Birleşmiş Milletler'de ise tüm ulusların elçileri yasa dışı hareketlerinizi kınıyorlar. Kore Halk Ordusu güçlü ve kararlıdır. Eğer kalırsanız Vietnam ve Irak'taki gibi utanacaksınız. İyi günler A B D Özel Kuvvetler Askerleri. Hareketleriniz insani çabayı tehlikeye atıyor. Buradaki varlığınız binlerce sivilin hayatını tehlikeye atıyor. Lingshan Adaları sakinlerinin iyiliği için evinize dönün Amerikan askerleri. Bu doğru. Hükümetiniz sizi suçlu yaparak hayatlarınızı tehlikeye atıyor. Endişelenmeyin. Liderimiz General Kyong merhametlidir. Günahlarınızı bağışlayacaktır. Teslim olun ve size adaletli davranalım. Uluslararası hukuka saygımız var. A B D Özel Kuvvetler Askerleri, burada bulunmanız hoş karşılanmıyor. New York'ta binlerce kişi adalardaki agresif davranışlarınızı protesto ediyor. Birleşmiş Milletler'de ise tüm ulusların elçileri yasa dışı hareketlerinizi kınıyorlar. Kore Halk Ordusu güçlü ve kararlıdır.